Ver kaynağı.
Kardeşim al oradan. Yetişiyor mu? Evet sayın kaynak ustası, bu yaptığımız işlemin adı nedir?
İkilik polietilen borunun kaynağı. Elektrofuzyon kaynağı olarak geçiyor.
Evet Tolga Bey, kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Doğduğumdan beri.
Maşallah. Kaç yaşındasınız?
31.
Maşallah. Evet, ben de yıllardır bu sektördeyim. Böyle kaynak yapan görmedim.
Teşekkür ederim. Elimizden geleni yapıyoruz. Arkadaşlar öğretiyoruz size.
Allah razı olsun Tolga Bey.
Yunus. Ben şurada bir lavaboya giriyorum.
Ostim gaz olarak her zaman işin en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Sağ olun. Siz geldikten sonra Ostim'in yüzü güldü. Ostim'in gülen yüzü yoksa siz misiniz?
Sen niye basmadın sen ya?
Siz kaynakçı değil misiniz Tolga Bey?
Kardeşim ben de sen starta bastın zannediyorum. Ayıp sana ya. Şimdi 40 saniyelik bir kaynağımız sürecek.
Kaç saniye verdi kaynağımız?
40 saniye. 10 dakikada soğuma süremiz var. Ondan sonra Allah izin verirse gazımızı vereceğiz.
Teşekkürler beyefendi. Bu üstün bilgilerinizi ileride YouTube'a yükleyebiliriz. Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum. Bu abimiz de Ankara'nın en iyi operatörü.
Evet.
İşini çok iyi yapıyor.
Musa Bey güzel bir operatör. Teşekkür ediyoruz.
Abimin lakabı Bardakçı.
Bardak dayanmıyor abi. Günlük 50 bardak veriyoruz. 100 de versek dayanmıyor.
Tolga Bey, onayınızı aldım. Yarın bir gün.
Kaynağımız şu an bitti arkadaşlar. Şimdi 10 dakikalık bir soğuma süresi.
Evet. Tolga Bey, müsaadenizi aldık. Yarın bir gün YouTube'a bunu yükleyebiliriz. Bilginiz olsun.
Onay veriyorum.
Teşekkürler. Sağ olun beyefendi. Evet arkadaşlar. Kaynağımız yapıldı. Şimdi ikinci kaynağımızı yapıyoruz manşonun. Evet, süremizi verdi. İkinci kaynağımız yapılıyor. Bir yandan da kanal döşemesi devam ediyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Canımızı işe sayarak bu işe girdik. Kefenimizi giyip geldik. Görüyorsunuz her yerin altı boş. Ama işte ekmek parası. Çalışalım kazanalım diyoruz maalesef.
Evet arkadaşlar, bu kardeşimiz gönlü bol bir kardeşimiz. Sürekli çalışır. Bazen de çenesi <laughs> çalışır.
Verdiği sözlerde durmaz.
Durur. Söz verdi mi durur. Bonkördür. Bir şey yapacağım dediği zaman yapar. Hakkını yiyemeyiz.
Bir bardak istedim 2 senede zor.
Arkadaşlar size önerim, limon suyunu her gün kullanın. Limon suyu çok faydalı.
Ödem attırır diyorsun.
Aynen, ödem attırır. Gençleştirir.
Evet arkadaşlar, bugün de güzel bir videomuz oldu arkadaşlar.
Kaynağımız bitti.
Bu arkadaşı takip edin. Yakında bu da bir kanal açabilir. Tolga Ambaş kendisi.
Bu da Tolga Uslu arkadaşımıza.
Çok sağ olun kardeşim.